Herkese merhaba. Markete girip de bu ne acayip bir şey deyip ürünü yanınızdaki kişiye gösterdiğiniz oldu mu hiç? Ya da bir dizide yahut filmde görüp de imrendiğiniz ancak hiçbir yerde bulamadığınız oldukça kullanışlı ürünler ardından yakındınız mı? Günümüz dünyasında alışverişin internet üzerinden yapılması her geçen gün yaygınlaşıyor. Onu bırakın, artık binlerce kilometre ötedeki farklı ürünlerden bile sipariş vermeniz mümkün. Hele ki geçirdiğimiz pandemi sürecinde marketten alacağımız sütü ekmeği bile kapımıza kadar getirtiyorduk. Ancak dünya üzerinde kitaplarla başlayan internetten alışveriş serüveni ortaya çıkan ürünlerin farklılaşmasıyla çok daha fantastik bir hal aldı. İstediğimiz ürünün kapımıza kadar gelmesi normal olsa da bu videoda sizlere göstereceğimiz ürünler hiç de normal değil. Başlamadan önce beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve her gün bu gibi inanılmaz videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Manyetik şarj kablosu. Kablolarla uğraşırken nefes alamayacakmış gibi olduğunuz oluyor mu hiç? Hani kendi kendine denizci düğümü olup açmaya çalışırken nefesinizi daraltan şu şarj kablolarından bahsediyoruz. Kablolu kulaklıklarsa ayrı bir dert. Ama parmak uçlarınızla kolaylıkla açıp kapatabileceğiniz manyetik şarj kablosuyla tüm bu dertler tarih oluyor. Uzunluğu doksan santimetre ile yüz seksen santimetre arasında değişen ve tüm cihazları hızlı şarj eden bu kabloyla hem zamanınızdan hem de alandan tasarruf etmeniz mümkün. Hem canın sıkıldığında stres atma işlevini de pek başarılı bir şekilde göstereceğine inanıyoruz. Vampir köpek dişi. Eskiden oyuncakçılarda ya da bakkallarda plastik vampir dişleri satılırdı. Plastik oyuncağı ağzımıza takar, arkadaşımıza dönüp onu korkutmaya çalışırdık. Artık arkadaşınızı şakalamanın çok daha gerçekçi bir yolu var. Çin'de yahut Güney Kore'de ortaya çıkan abuk sabuk trendleri biliyorsunuzdur. İşte bu üründe zamanında kızların daha güzel görünmek için kullandığı bir aksesuar olsa da artık Cadılar Bayramı'nda ve cosplaylerde kullanılıyor. Vampir köpek dişi aparatı tıbbi reçineden yapılıyor, kanserojen madde içermiyor ve hiçbir şekilde sağlığınıza zararlı değil. Kullanmak içinse dişinize takma diş yapıştırıcısı ya da küçük bir parça sakızla yapıştırmanız yeterli. Eğer ki dişinize fazla büyük gelirse köpek vampir dişinin üst kısmından keserek kısaltabilirsiniz. Kan emmeye hazır mıyız? Thug Life gözlüğü.
Hiç Minecraft oynadınız mı? Neyse, bilgisayar oyunlarını boş verelim şimdi. Bu gözlükler size daha farklı şeyler çağrıştırıyor olmalı. Geçtiğimiz birkaç yıl önce ortaya çıkan Thug Life modası viral olup da bu kadar uzun süre revaçta kalan nadir şeylerden biri olsa gerek. Birine cevap veremeyeceği bir laf söylediğinizde o Thug Life diyen insanlara dönüştük. Karizmamız göklerdeydi, kendimizi süper hissediyorduk. Ancak bir şey eksikti. Thug Life gözlüğü tabii ki de. Artık onu da bulduğumuza göre arkadaşlarımızla laf dalaşına girmeye hazırız demektir. İster oyun sever olun, ister kara mizah sevdalısı. Bu gözlükler kendinizi yahut arkadaşlarınızı alabileceğiniz harikulade bir hediye değil mi? on beş nokta beş santimetre uzunluğunda, on altı santimetre genişliğinde ve üç santimetre yüksekliğinde olan Thug Life gözlüğü sert plastikten yapılıyor. Ayrıca farklı renk seçenekleriyle de sizlerle buluşuyor. Kaçırmayın deriz. Bakteri öldüren robot. Dünya ve millet olarak sahiden de zor günler geçiriyoruz. Global gündemin tepesine oturmuş, kalkmak bilmeyen Covid on dokuz insanlara adeta ne yapacağını şaşırtıyor. Sarılmanın yerini uzaktan bakmaların, tokalaşmanın yerini dirsek çarpıştırmaların aldığı şu zor günlerde hijyen sahiden de bir numaralı önceliğimiz olmalı. Virüsleri ve bakterileri görüyor olsak durum çok daha farklı olurdu. Ancak maalesef ki bu mümkün değil. Hijyenle omuz omuza verdiğimiz koronavirüs savaşında evinizde ve konakladığınız otellerde en büyük yardımcınız bakteri öldüren robot olacak. Bu akıllı robot çantanıza sığabilecek boyutta ve sizinle beraber seyahat etmeye hazır. Bakterileri öldüren robot bağımsız üçüncü parti kuruluşlar tarafından test edilmiş olup bakteri ve virüslerin yüzde doksan dokuzunu yok ettiği kanıtlanmıştır. Aynı zamanda yatağınızın altına sıkışması ya da yatağınızdan aşağı düşmesi mümkün değil. Çünkü bu akıllı robot on sekiz farklı yön bulma sensörüyle donatılmıştır. Kumaşlar, çarşaflar ve yorganlar gibi kırk farklı çeşit materyal üzerinde test edilen bu robotla hem evinizde hem de seyahat ederken içiniz rahat olacak. Katlanabilir kablosuz klavye. Laptopta oyun oynarken sol elinizin işlemci sıcaklığından yanmasına ne demeli? Artık bu gibi bir sıkıntınız olmayacak. Çünkü Avatto katlanabilir kablosuz klavye tüm bu sıkıntıları çözüyor. Windows, Android ve iOS işletim sistemleriyle çalışabilen bu klavyeyi hem bilgisayarınızda hem de telefonunuzda gönül rahatlığıyla kullanabileceksiniz. Avatto katlanabilir klavye hafif olduğu kadar da sağlam. Aynı zamanda Bluetooth'un kullanılabilir olduğu tüm cihazlarla ise bağlantı sağlaması mümkün. Şarj edilebilir pille çalışan Avatto katlanabilir kablosuz klavye seyahat anlarınızda ve tatillerde de üretkenliğinizi arttıracaktır.
Tırnak batması tedavi aleti. Yolda yürürken, ayakkabınızı giyerken ya da çorabınızı çıkarırken acıyla ah çektiğiniz oldu mu hiç? Kimi zaman dar kramponlardan, sivri burunlu topuklu ayakkabılardan ya da yoktan yere ortaya çıkan tırnak batması sahiden de sinir bozucudur. Bu can yakan rahatsızlığın tedavisi umuduyla kimileri tırnağının altına pamuk koyarken kimileri de soluğu manikürcüde alır. Ancak ne yazık ki kişi ciddi bir durumla karşı karşıyaysa ve yara iltihap kapmışsa tek çare cerrahi müdahaledir. Kim bilirdi ki bu illetin çözümü tek tık uzağımızdaymış. Bu tırnak batması tedavi aleti dişinizi biraz sıktığınız takdirde sorununuzu kökten çözecektir. Tırnak batması tedavi aleti iki sivri uç ve bir vida mekanizmasından oluşuyor. Acıyı otuz dakikadan daha az bir sürede dindirmek için yapmanız gerekenler şunlar. İlk olarak yan taraflarındaki sivri uçları tırnağınızın altına yerleştirin. Sonrasındaysa vida mekanizmasını sıkıştırın. Sonra ayağınızın yumuşaması için yirmi dakikalığına sıcak suyun içine koyun ki alet işini daha rahat yapsın. Tırnağınız yumuşadığı zaman aleti biraz daha sıkın ve tırnağınızı saç kurutma makinesiyle kurutun. Son olaraksa aleti çıkarın ve tırnak batmasız hayata merhaba deyin. Su geçirmez tişört. Şu sıcak yaz günlerinde bırakın dışarı çıkmayı, evde klimayı, fanı açıyoruz ancak yine de zor duruyoruz. Hadi dışarı çıktık diyelim. Yaz yağmuru malumunuz, ferahlıyoruz, şöyle bir oh çekiyoruz ama bu sefer de ıslanıp yapış yapış oluyoruz. Şemsiye deseniz taşıması ayrı dert. Rüzgarlı havada uçuyor gidiyor. Ya da bir şeyler içiyorsunuz diyelim. En sevdiğiniz tişörtünüzün üstüne birdenbire kahve dökülüyor. Lekesi kolay kolay çıkmıyor da. Sahiden de sinir bozucu değil mi? Ancak artık yağmurlu yaz günlerinde ne şemsiyeyle uğraşacaksınız ne de üstüme bir şey dökeceğim stresiyle yiyip içeceksiniz. Çünkü Black Nano teknolojisiyle üretilmiş olan su geçirmez tişört ne su geçiriyor ne de leke tutuyor. Aynı zamanda çabucak da kuruyor. dört farklı renk seçeneği olan su geçirmez tişört siyah, gri, lacivert ve beyaz renklerle geliyor. Hem tarzınızdan ödün vermeyip hem de su geçirmez olmak istiyorsanız small'dan tutun beş X large'a kadar beden seçeneği olan su geçirmez tişört tam size göre. Bu akıl almaz ürünleri inceledik. Ancak akıllara takılan bir soru var elbet. Dünyada koronavirüs bu kadar yaygınken ve üstüne üstlük hepimizi bezdiren bu virüs Çin'de ortaya çıkmışken biz nasıl olur da kalkıp Çin'den bir ürün sipariş ederiz diyorsunuzdur. Ancak durum sandığınız kadar korkutucu değil.
Sizler için eve gelen paketi güvenli bir şekilde açmaktan ve nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedelim. Çin'den sipariş verdiğimiz ürün birkaç saat içinde kapımızda olmasa da ve muhtemelen uçak yolculuğu sırasında bünyesinde bulundurduğu virüs şayet bulunduruyorsa ölecektir. Ancak kendimiz ve sevdiklerimizin sağlığı için tedbiri elden bırakmıyoruz ve ilk olarak eldiven ve maskemizi kuşanıyoruz. Sonrasında ise paketi ilk elimize aldığımız an dikkatlice paketin her tarafını kontrol ediyoruz ve ıslak yahut nemli bir kısmı olmadığından emin oluyoruz. Sonra ürünün dış ambalajından kurtuluyoruz ve dış ambalajı derhal imha ediyoruz. Ortaya çıkan pakete de aynı prosedürü uyguluyoruz. Unutmayalım ki virüs nemli ortamlarda daha uzun süre hayatta kalabiliyor. Nemli bir kısım olmadığından emin olunca ürünü ve ürünün iç ambalajını güzelce dezenfekte ediyoruz. Artık ürünümüzü gönül rahatlığıyla kullanabiliriz.